Genç bir adam bir trafik kazasında ailesini kaybetmişti. Kazaya neden olan kişi ise ünlü bir iş adamının oğluydu. Mahkemeye taşınan davada herkes gerçeğin ortaya çıkmasını bekliyordu. Ancak bir gece genç adamın avukatına yüklü bir para teklifi yapıldı. Davanı geri çek, hayatın değişsin. Avukat adalet için savaşmaya yemin etmişti ama bu teklif karşısında sarsıldı. Duruşma günü geldiğinde genç adam ve avukatı şaşkınlık içinde hakimin kararını dinledi. Sanık delil yetersizliğinden beraat etmiştir. Deliller kaybolmuş, tanıklar ifadelerini değiştirmişti. Herkes paranın adaleti satın aldığını anlamıştı. Genç adam mahkemeden çıktığında iş adamının oğlunu lüks arabasına binip gülerek uzaklaşırken gördü. Adaletin terazisi eğilmişti ama gerçekten sonsuza kadar mı? Birkaç yıl sonra o iş adamının oğlu bir başka kazada hayatını kaybetti. Haberleri izleyen genç adam derin bir nefes aldı ve içinden şu sözleri fısıldadı. Bazen adalet mahkeme salonlarında değil, hayatın kendisinde gerçekleşir. Para yasaları satın alabilir ama vicdanları satın alamaz. Hayat en büyük hakemdir.